9 Şubat Pazartesi günüyle başlayan bu kadersel haftalık döngü, kolektif zihnin ve bireysel sistemlerin en derin katmanlarında köklü bir revizyon sürecini işaret ediyor. Gökyüzündeki planet dizilimlerini sistematik bir süzgeçten geçirdiğimizde, Merkür'ün Balık burcundaki seyri sırasında deneyimleyeceğimiz kadersel etkileşimlerin, yılın en kritik zihinsel eşiklerinden biri olduğunu görüyoruz. Haftanın ana omurgasını, Merkür'ün 9 derece Balık burcunda retro kuzey ay düğümüyle gerçekleştireceği kavuşum oluşturuyor. Bu kavuşum, kişisel haritalarımızdaki ilgili ev konularında 18 yıllık yeni bir döngünün zihinsel tohumlarını atarken, geçmişin kadersel düğümlerini çözmek için rasyonel bir fırsat sunuyor. Merkür'ün bu süreçte İkizler Burcu'nda retro harekette olan Admetos ile kurduğu kare açı, sistemdeki hantal ve dondurulmuş fikir blokajlarını gün yüzüne çıkaracaktır. Admetos'un yarattığı bu zihinsel bariyerler, aslında bizi daha derin bir analize ve kişisel vizyonumuzu rasyonel bir temele oturtmaya zorlayan sistem kontrolleridir. Haftanın ikinci yarısında, Kova burcundaki Mars'ın Yengeç burcunda retro giden Hades ile kurduğu 150 derecelik açı, toplumsal hareketlilikle geçmişin duygusal tortuları arasında bir senkronizasyon hatası yaratabilir. Bu uyumsuzluk açısı, kişisel girişimlerimizin kadersel krizlerle test edildiği hassas bir veri trafiğine işaret eder. Ancak sistemin kendi içindeki denge mekanizması olan Merkürle Akrep'teki retro Apollon arasındaki üçgen açı, bu kriz anlarında devreye girerek bize saklı kalmış uzmanlıkları ve derin analiz yeteneğini birer kurtarıcı olarak sunacaktır. Bu üçgen açı sayesinde, geçmişteki tecrübelerimizden süzülen kişisel bilgelik, güncel problemlerin çözümünde en önemli kişisel silahımız haline gelecektir. Tarihsel bir disiplinle incelediğimizde, bu haftaki gökyüzü trafiği bizi duygusallıktan ziyade kadersel bir rasyonelliğe davet etmektedir. Her bir burç için farklı ev konularında tezahür eden bu enerjiler, sistemli bir çalışma ve kişisel disiplin ile yönetildiğinde, kadersel bir sıçrama tahtasına dönüşecektir. Balık burcundaki Merkür'ün sezgiselliği, Kova burcundaki Mars'ın reformist gücüyle birleştiğinde, kişisel hayatlarımızda uzun süredir duran olan süreçlerin aniden ivme kazandığını gözlemleyebiliriz. Özellikle 9 derecedeki kavuşum anında söylenecek her söz, atılacak her kadersel imza, gelecekteki statümüzün ve kişisel huzurumuzun temel taşı olacaktır. Sonuç olarak bu hafta, zodyak kuşağındaki tüm bireyler için kendi içsel sistemlerini optimize etme ve kadersel rotalarını yeniden belirleme haftasıdır. Merkür'ün kadersel düğümle buluşması, zihnimizdeki dağınık verileri birleştirerek bize tek bir hakikati fısıldayacaktır. Bu hakikati duymak için zihinsel gürültüden arınmalı ve sistemin bize sunduğu bu kadersel ipuçlarını rasyonel bir titizlikle takip etmelisiniz. Kişisel disiplininizi bozmadan, her bir gezegen etkisini sisteminizi güçlendirecek birer veri girdisi olarak kabul edin. Haftanın sonunda, kadersel rotanızın daha berrak ve sisteminizin daha güçlü olduğunu fark edeceksiniz. Kişisel zaferiniz, bu kadersel verileri ne kadar disiplinli işlediğinize bağlı olacaktır. Videoyu yararlı bulduysanız fikirlerinizi yorum kısmında benimle paylaşmayı unutmayın.